Hasret kaldığımız şeyler var ya, iyilikler. İyilikler haber oluyor. İyiliğin normalde haber bile olmaması lazım. Ama öyle bir devirde yaşıyoruz ki iyilikler haber oluyor. Görüntü Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinden. Taşıyan kim biliyor musunuz? Hastanenin güvenlik görevlisi bir dostumuz, kardeşimiz. Bir yaşlı hasta hastaneye gidiyor. Ondan sonra çıkıyor, geliyor, yolun kenarında beklemeye başlıyor. Geçecek, yola adım atacak ama o kadar yavaş ki ve elinde bastonu, bir yandan da yaşlılık, o yaşlılığın hastalıkları hepsi beraberinde o yolun başında bir türlü geçemiyor. Güvenlik görevlisi bunu görüyor. Bozova Devlet Hastanesi'nde görevli Suphi İncaz ismi, Suphi Bey. Görüyor, diyor ki ya <laughs> akşama kadar geçemeyecek amca diyor, karşıya gidiyor. Ne yaparsın, bir araba falan diyor. Yok abi, öyle yapmıyor. Alıyor sırtına, gel başına, bir daha baştan verelim görüntüyü. Alıyor sırtına, geçiriyor karşıya kadar. Orada da var mı amcam bir ihtiyacın diye soruyor. Aslanlar gibi ve işi tamamlıyor. Gerçekten tebrik etmek lazım. Bu iyilik hali bizim hasret kaldığımız, böyle sesimizi titreten, içimizi burkan bir hal aldı ne yazık ki. Eskiden daha iyi bir millettik, daha iyi bir toplumduk. Bu ara iyiliğe biraz muhtacız. Bazen bir böyle eski genetik kodlarımıza dönmemizde fayda var. Çok fazla gerginiz, çok fazla kavga ediyoruz ama bir yandan da böyle güzellikler olduğu zaman da bunlar artık haber haline geliyor. Yani çevredeki bir vatandaşın telefon, muhabir vatandaş diyoruz onlara, vatandaş muhabiri ya da onların kaydettiği bu görüntü. Alıyor amcayı, sırtlıyor ve bakın maşallah aslanlar gibi de delikanlı da bir kardeşimiz. Alıyor, karşıya da geçiriyor, yola da bakıyor. Güvenli bir şekilde onu karşıya teslim ediyor. Ama bırakırken de soruyor, var mı amca bir ihtiyacın diye. Tebrik ederim kendisini, Sayın İncaz'ı. Benim vicdanım el vermedi. Amcanın yaşlılık nedeniyle çaresiz bir kenarda yolun karşısına geçemediğini fark ettim diyor. Vicdanım el vermedi. Kucakladım, geçirdim karşısına diyor. Bu kadar. İnsanlık işte bu.